Arkadaşlar selamlar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T Türkiye Geneli Deneme Sınavı. Ee, biliyorsunuz ki Cuma günleri başlayıp pazartesi günleri sona eriyor değerli arkadaşlar. Mikroorijinal yayınlarından bahsedeceğiz değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki bugün başladı. Pazartesiye kadar da devam edecek. Sorularını beraber çözeceğiz değerli arkadaşlar. Hem T Y T hem A Y T sorularını beraber çözeceğiz. Peki T Y T tarih soruları nasıldı? Ee, bazı öğrencilerim girmiş, merak ediyorlar sorular zor muydu, kolay mıydı diye. Sevgili arkadaşlarım, sorular ne kolay ne de çok zordu. Orta düzey güzel sorulardı değerli arkadaşlar. Ee, yani sınav kıvamında diyebiliriz. Tabii bunu e, daha çok tarih üzerinden değerlendireceğiz sevgili arkadaşlarım. Giren arkadaşlar e, coğrafya, Türkçe, matematik, felsefe, din kültürü gibi sorular hakkında değerlendirmelerde bulunabilirler. Tarih kararındaydı sevgili arkadaşlarım. Tam kıvamındaydı. T Y T tarih soruları güzel hazırlanmıştı. A Y T tarih sorularında da güzel bilgi soruları vardı. Yani Ö S Y M'nin seçebileceği yerlerden sorular özenle hazırlanmıştı değerli arkadaşlar. E, çözümlerini beraber yapacağız zaten. Süre bittikten sonra çözümler sizlere olacak değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir denemeydi. E, cevap anahtarı için e, şimdilik, şimdilik cevap anahtarını veremiyoruz biliyorsunuz ki. Süre tamamlandıktan sonra sevgili arkadaşlar, yani pazartesi gününden sonra artık cevap anahtarı sizlerle paylaşılacak. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Çözümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.